Aksa Süper Lig'de üçüncü hafta karşılaşmasında Türk Ocağı China Bazaar Gençlik Gücü Girne yirmi Temmuz Mete Adanır Stadı'nda konuk ediyor. Türk Ocağı maç öncesi çalkantılı bir hafta geçirdi. Kulüp başkanı Ogün Güntem, yöneticiler ve altı futbolcu bu karşılaşmada takımlarında yoklar. Gençlik Gücü sol taraftan orta yapıyor. Savunmayı da tek et geçen top dışarı gidiyor. Sağ taraftan yine China Bazaar Gençlik Gücü atağı. Ceza açısında yapılan orta. Atak devam ediyor Ümit ama kalkan bayrak offside. Yine Gençlik Gücü atağı var. Yine sağ kanattan geliyor Mabuşa. Ceza alanı içerisinde ortası düz geçiyor. Şimdi Türk Ocağı atağı. Savunmada hata. Rifat Doğukan aldı. Doğukan vuruşu dışarı gidiyor. Remzi'nin hafta içerisinde kadro dışı kalışı vardı. Ertaç ceza alanına orta. Bilal kafayı vurdu ve dışarı gitti. Remzi'nin kadro dışı kalışından sonra beş futbolcu da hafta içerisinde antrenmanlara katılmadı. Bugün sahada altı futbolcudan eksik. Gençlik Gücü atağı eksik Türk Ocağı gençlerle sahada yapılan orta, ceza alanı içerisinde savunma Gençlik Gücü'nde dikkatli ve uzaklaştırıyor. Yine Türk Ocağı atağı. İlk bölümde Gençlik Gücü ataklarını savuşturdu. Şimdi atak devam ediyor. Türk Ocağı üstünlüğü aldı oyunda, vuruş dışarı gidiyor. Sol kanattan geliyor Gençlik Gücü. Doğukan, Doğukan rakibinden sıyrılmaya çalışıyor Doğukan, Doğukan. Atak devam ediyor. Yaptığı orta, arka direğe indirilen top. Ertaç vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Dakika otuz yedi. Kral yine sahneye çıktı ve Türk Ocağı'nı bir sıfır öne geçirdi. China Bazaar Gençlik Gücü karşısında güzel bir vuruş. Kaleci Kemal'ın yapacak bir şeyi yok ve Türk Ocağı bir sıfır önde. Yine Türk Ocağı hata var golden sonra. Doğukan vuruş, kaleci Kemal Babal. Sahanın en iyi adamlarından biri bu karşılaşmada Doğukan. Türk Ocağı atak geliştiriyor. Gençlik Gücü savunması. Yusuf, kaleci Kemal, atak devam ediyor. Vuruş Ertaç'tan dışarı gidiyor. Net bir pozisyondu Türk Ocağı adına. Offside diye biraz durakladı Yusuf ama hakem Fehim Dayı devam demişti pozisyona. Kemal'la çıkmaya çalışıyor Gençlik Gücü. Fehim Dayı'nın çalan düdüğü ilk devre Türk Ocağı'nın bir sıfır üstünlüğünde devam ediyor. İkinci devreye Gençlik Gücü başlıyor. Geçen hafta Merit Alsancak Yeşilova'yı dört sıfır mağlup etmişti Gençlik Gücü. Türk Ocağı ise Gönyeli deplasmanında iki sıfır mağlup olmuştu. Sağ tarafa açıldı Türk Ocağı atağı. Dönerek vuruş, kaleci Kemal Babal.
Çok önemli oyunculardan eksik Türk Ocağı ama sahada iyi bir futbol ortaya koyuyor sarı siyahlı ekip. Sağ taraftan şimdi Gençlik Gücü atağı, yapılan orta, savunma, atak devam ediyor. Ceza alanı içerisinde dönerek vuruş, kaleci Hüseyin oldukça başarılı. Raif'in vuruşu, kaleci Hüseyin. Aşkın oyuna sonradan dahil oldu. Aşkın ortası, ceza alanı içerisinde yapılan orta, savunma, arkada vuruş dışarı gidiyor. Hasan Akkuyu'nun eksikliği gençlik gücünde, China Bazaar Gençlik Gücü'nde büyük eksiklik hissettirdi bu karşılaşmada. Şimdi sağ kanattan Türk Ocağı geliyor. Paslaşmalar güzel. Ceza alanı çevresinde Burak dönerek vuruş. Gol ama offside kararı. Burak'ın ara pasında vuruş. Gol ama gol geçersiz sayılıyor. Şimdi Gençlik Gücü atağı sol kanattan. Raif ortayı yaptı ceza alanı içerisinde. Kafa vuruşu kaleci Hüseyin'de kaldı. Çalkantılı bir hafta geçiren Türk Ocağı bir sıfır önde. Bilal uzaklaştırıyor ve çalan düdük. O Türk Ocağı moral buluyor. üç puan alıyor. China Bazaar Gençlik Gücü sahadan mağlubiyetle ayrılıyor.